Yeterince sıkıntılıyız zaten.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte bir tane dövüş oyunu buldum. Onu oynayacağız.
Cihan. Yanımıza adam alın. Celil'in evine gidip Narin'le oğlanı alın.
Bu dövüş oyununu eskiden bir ara oynuyordum. Bayağı oynadım ya. <laughs> Bu arada sesim değişik geliyor, hastayım.
İkisini de buraya getirin.
Hehe. Bayağıdır yayın yapıyorum. YouTube'a yani kanala video atmak aklıma gelmiyor. Yayın yapmaktan. Son birkaç gündür hasta olduğumdan dolayı yayın yapmıyorum.
Efendim Cihan Bey. Durumlar kötü.
Yayın yapabildiğim yayınlarımı izleyenler bilir. Hesap çaldım. Tamam, çalsın. Of! Osmanlı tarihinde. Abi boy bir yerlerim falan kırdım ama.
Ne dediysem dinlete bak. Gel.
Geber lan. Of! Bacak arasına vurdum bir tane bir şey. Haha. Ses kaydedilmiyorsa bak ben çıldıracağım ha. Çıldırırım bırakmaysa. Allahu Ekber. Geberin lan. Öl. Geber lan. Allah belanı versin. Döndük döndüm. Peki sen kim köpek? Of, tam pine vurduk ya. <laughs> Tam pine vurduk. <laughs> Manyak. Evet. Bu arada Türkçe çok güzel. Öyle Türkçe olmasına bayılıyorum. Oyunlar Türkçe olur ben. Bu üstümüzdeki şey de bu üstüme Allah bir daha bir dakika bir.
Senin damadın kızının canının alınmasını buyurdu.
Üstümüzdeki
Dönüş yok artık.
vuruş, üstümüzdeki boks makin, hani boks yumruk işareti ne diye ne diyenler için diyeceğim ki üstümüzdeki boks şey tamam 8 olunca yani üstümüzdeki boks makinesi 8 olduktan sonra vurduğumuz kişi bayağı uzağa gidiyor. Mahvediyoruz herkesi. Şu anda bütün herkesi tek atıyorum resmen. Tek atıyorum. Atıyorum ya. Hayır. Hadi başımda sen bunu hak ettin. Bir de olacak ikinci yumruğu at bana. Aa, ikiniz kapışın da ben gelmiş olan bir tane yumruk atayım. Lan of. Ha, beyin kanaması geçirdi. Ben üstümden kan çıktı. Takla attı. Manyağım ben. Bana karışmayın. Ağzınıza ederim. Bana vermeyeceğim. Ağzınıza eder misin? Benimle kapışmayın. Ver. Ağzına ettim. Arkadan bir yumruk yiyeceğim ben. Of. Kalktığı gibi vurdum bir daha. Squid Game dedesin.
Oğlum bu dede değil mi? Şimdi mantıken dede ve yaşlı olduğu için çok yavaş sürmesi lazım. Brawl Stars çekeceğim. Çaldım hesap. Hesap çaldım evet. Bu bir gerçek. Açıkçası söyleyeyim. Ama ne yapayım? Çalsam geldi çaldım. Hayır.
Kardeşim, yılan yap kendini.
Gerizekalı. Hayır kendi yılan yapan da neyse. Şimdi ha. Takım vs takım. Güzel. Oha. Benden 4 tane var. 4 tane de kız var. Aha. Hayal ettiğim ortam. Ay dur o değil. Hayal ettiğim ortam dedim de. Dur bir dakika ya. Lan. Ol. Bizimki de bana manyak mıdır? Manyak gacı. Manyak gacı ne yapıyor? Gacıyı havaya uçur. Cam kırabiliyor muyum? Cam. Manyak gacı bana vurdu. Cam kırdığım gibi oyun. Ya Allah belanızı. Allah belanızı versin ya. Bir dakika bakayım. Ha güzel. Oha 3000 liramız olmuş. Seç. Çok istiyorum. Ama çok istiyorsun. Çok istiyorsun birader. Yapamam. Ay yok. Ben yok. Ben yok. Ben yapamam. Kendi adamıma vurdum. Mal mıyım ondan? Gelmeyin. Azıcık gacılar gibi manyak mısınız? Gelmeyin. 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 Televizyon manyak ya. Geberiyorum. Gebertiyor bunlar beni. Kendime takım arkadaşım benim şu an geldi. Gelme gelme. Az önceki gacıları hallettim. Allah dur. Gacıları hallettik. Oha! Oha! Geber lan. Ananı. Of, geberttik be. Bana ama bu arada yani kendimi kaptırıyorum. Kaptırıyorum. Kaptırıyorum ya. Ara televizyon açık ses gelemiyor. Bunu da takalım bitti. İşte bu.
Buradan gidersen hepimizi öldürür.
12 minut daha en son iki el daha atalım. Kendi takım arkadaşıma bak. Bu gacı da bana bak. Takım arkadaşımı rahat bırak. Gacı var takım arkadaşımı rahat. Arkadaşım bir tane de ben yiyeceğim. Yedim mi? Oha oha. Hayvan. Canlandıracağım. 30 saniye
Oğlu da benim
Aga.
Hep onların dediklerini yap.
Canlandık. Saldır. Oğlum bak benim takım arkadaşım var bana da. Geber ulan. Neyse.
Aziz!
Takım geliyor mu bak ben onu da bilmiyorum.
Bırakmayın ağayı.
Oyuncu bir. Oyuncu bir olmaz. İsmi koyacağım. Evet. Yeah. İsmim bu olacak.
Kimse karıma dokunamaz, anladın mı?
Aga arkada televizyon açık. Televizyonda bak açık dedim. Açık.
İşarettir. Tamamen gitmiş.
Sen kim köpek? Sen kim köpek acaba?
En son Berden
Geberdim sen. Yiyeceğim. Ama canlandırmayacağım bu sefer. Arkadaşlar. Ya reklam senin ananın.
Bize Sıla.
Şimdi bak.
Derdimizi söndürdü.
Yani.
Neşe ne oldu? Sıla'ya bir şey mi oldu?
Saldır. Ya takım arkadaşıma vurdum yine. Aa gerizekalı kaçıyor. Adam olur. Ananın. Başımda bekliyor. Başımda bekliyor. Ya başlayacağım sana ananın. Var ya. Onu bir daha yaparım sana cinnetle çıkmaz ama. Ben gidiyorum. Bu arada aynı şey bir daha olursa cinnetle. Sen bir gitsen. Ben gidelim. Karışma. Ben böyle mal gibi dolaşacağım. Buna vuracağım. Bunu havaya uçuracağım. Aşağı uçuracağım. Lan 3 kişi birine saldırıyoruz. Düşeceğim. <laughs> O bana yardım ettiler. <laughs> Bari bize vuracak değil mi? Bizimki. Allah Allah senin. Canım bana gerizekalı diyorsunuz. Hemen hemen. Bana gerizekalı diyorsunuz kesin de. Allah sizin. Bana gerizekalı diyenler bence doğru diyor. Hadi demiyor. Ağzına ettim. Sonra da aşağı düşseydim bir. Ah. Yeter, yeter, bir dakika ya. Bir dakika. Nerede? Kapat gitsin. Kapat ulan. Kapat. Yani. Kapattım. Çatı. Hem. Geber. Oğlum. Ya. Nereye? Senin ananın. Şimdi bak. Bir şey der, bir şey dedim. Yanlışa girdin, yanlışa. Atla aşağı. Yanlışa girdik.
Yanlışa girdin. Batman'i. Batman bak kaşınma. Ya. Gelme. Gelme ağzına yüzüne gel. Batman git. Gidemez misin? Al. Al ben seni yollarım. Çocuk adam. Çocuk adam. Çocuk adam git. Çocuk. Çocuk adam. Ananı var ya. Ananı var ya. Çocuk adam. Tuvalete aşağı atıyor.
Hayırdır?
<laughs>
Nereye?
Sinirden gülmeye başladım.
Ne oldu?
Sinirden gülmeye başladım.
Bıraktım. Hayır, ne yapıyorsun burada? Bir sorun falan mı var?
Oyunu nereden siliyorduk?
Elimden gelen varsa yardım edeyim.
Baş söveceğim.
Kimseden hiçbir şey istemiyorum. Tek istediğim buralardan gitmek.
Söveceğim. Söveceğim.
Niye? Sana kötü davrandılar mı?
Sövmemek için kendimi zar zor tutuyorum.
Buralarda yaşayamam ben. Beni zorla evlendirdiniz. Ailemin bundan haberi bile yok. Beni çok merak etmişler.
Yani.
Tamam. Madem öyle ben sana yardım ederim. Hadi bin arabaya.
Çekil.
Bir hal çaresi bulacağız.
Ulan. Hugi hugi bak git. Hugi hugi bak git. Gitseydin. Ya. Yani sen. Canavar. Canavar mı dedim, canavar mı? Git bence. Git. Herkes adamın olsun yine de. Yine geldi yine bu. Şöyle bir tekme de bizden. Şöyle bir tekme de bizden. Şu tuvaleti aşağı atmak istiyorum. Hehe. Sık yapıcı. Hem gidip. Lan. Şerefsiz.
Havaalanına gidiyoruz değil mi?
Gel sen. Bakayım gel musun?
Vallahi bu durumlarda zor tabii.
Gel gel gel. Gel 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 hadi bakayım.
Ama sen canını artık sıkma.
Sen neyine sen?
Bakacağız çaresine.
Sen neyine?
Madem ben de buradayım.
Anan.
Seni burada zorla tutacak birisi yok.
Kalk kalk. Bir de başıma gidip bir de yanıma gidip bekliyorsun az.
Sağ ol.
Az uçan tekme atayım sen bir gör. Uçan tekme gücü adına. Uçan tekme.
Nereye gidiyorsun? Cebinde parası da yok.
Şapka.
Buyurun.
Keko oldum. Keko. Kekoyum ben. Keko gibi konu dolaşacağım.
Senin
Ya amca ne yapıyorsun amca? Amca. Amca. Amu. Amca.
hepimize
Adam olun lan. Adam olun. Nereye vuruyorsun? Kime vuruyorsun? Nereye vuruyorsun?
Nereye geldik?
kesinlikle
Lan. Lan. <laughs> Rastgele bir yerde falan bye.
gidiyoruz.
Şişko adam. Şişko adama tekme attım. <laughs> Gülmekten geldi geldi.
Yeee. Ananın. Al bak. Geber lan. Sen kim köpek? Oh, tekte düşürdüm. Ben düşmedi. Havaya uçtum. Havaya. Göklerde kartal gibi öldüm. Öldüm mü? Oldum.
Serbest. Buradan oğluma diyor. Ondan kaçamaz.
Oğlum, ama şu tipe bak. Adamın tipine bak. Dişi gülüyor. Oğlum stresli. LGS'ye girmeden bir önce strese girmişim. Dur lan canım. Lan canım. Oğlum valla herkesten dayak yiyorum. Gelme. Oğlum. Şuna yumruk. Geber lan. Bunları alacağım. Çünkü siz bana... İşte elim vaktim. Bak ölüm vaktim. Gel buraya. Geber lan. Geber lan.
Beyin
Oğlum bir tek ikimiz kalmışız, tamam.
Gelen geçen arabadan Allah bilir.
Oha, ıı dedi. Ü ya. Ü yani.
Bulmasam
Hani içeceğim. Ü. Geber lan artık öl. Artık öl ha.
Yerler burada.
Çok güzel.
Boran gelene kadar beklesinler.
Ölebildim. Gidin. Ah. Lan lan. Kalktım gibi geliyor musun? Bir de başımda bekliyorsun. Gel gel gel. Vuracağım vuracağım. Nereye sıkıyorum lan? Hata nereye sıkıyorum? Ben ağzına edeceğim ama. Tamam neyse. Bak. Git. Karşımda. Sen de ancak gel ha. Kalkınca geri geliyor. Aa yani.
Kalkın hadi gidiyoruz.
Emrioğlu, bizi nereye götürüyorsun?
Hadi acele et.
Geldi.
Başımda bekleme ananı sikeyim.
Sizi kurtarırım.
Gel lan kırmızı. Kırmızı velet. Geber lan. Evet.
Öldüreceğiz lan bizi.
Git kendime vurma. En azından yanlışlıkla. Hayır. Buna izin veremem. Hepinize yumruk atacağım dedim. Hepinizi döveceğim. Al bak. Oha. Eline bir şeyler oldu. Eli çarpıldı. Gidiyorum ben, hadi bay bay. Adam ne yaptın lan?
Yapamayacak kadar kötü ne yaptım?
Adam akıllı tekme atamıyorum lan. Tekme atma ya.
Damatla sevdamızı birleştirdik.
Bana mı gel? Al.
Olmuşsunuz hala bir şey yapmadık.
Kafa vuruşu yaptım değil mi? Sana kafamla vurdum. Al bakayım. Bacak aramla vurdum. Allah belanı.
Hı.
Madem bu kadar kararlısınız.
Kaç kaç kaç, şimdi ağzımıza edecek. Kaçma.
Bir kurtulabilirsem.
Of. Bu benim ağzıma eder. Edemedi. Ben onu ettim. Adam mı oldun lan sen? Geber lan. Hepsine tek tek vuruyorum. Evet işte bu. Tek tek. Tek tek. Sırayla. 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 Geber lan. İşte bu. Görev tamamlanmış. Beleş. Beleş. Beleş.
Tükenmektesin dedi. Diyeceksin. Sen benim elimden sevgilimi aldın.
Bu elde
Ben karımı.
neyse.
Efendim Şamika.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.